Herkese merhabalar, mutfağımıza hoş geldiniz. Şu sıcak yaz günlerinde içinizi serinletecek güzel bir yaz pastası ile karşınızdayım. Peki tarifime geçmeden hemen önce de ufak bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beni Instagram adresinden de takip edebilirsiniz. Gökçen Özcan kullanıcı adıyla Instagram'da da tariflerimi paylaşmak üzere karşınızda olacağım. Tarifim için 2 adet kakaolu petibör bisküviye ihtiyacım var. 2 paket bisküviyi böyle rondonuzun alabileceği şekilde doldurun. 2 paket bisküviye 1 su bardağı süt kullanacağız. 1 su bardağı süt ile göz kararı ayarlayarak hamur haline getireceğiz. Hamur haline getirdikten sonra iki yağlı kağıt arasında hamuru böyle eşit şekilde merdane yardımıyla açıyorum. Daha sonra açtıktan sonra içine sürmek için bir paket krem şantiyi 1 su bardağı süt ile çırptım ve krem şanti hazırladım. Meyvelerden evimde bulunan malzemeleri kullanmayı tercih ettim. Kiraz ve muz kullandım. Onları küçük küçük minik minik doğradım. Sizler istediğiniz meyveyle hazırlayabilirsiniz. Ve rulo haline getirdim. Streç filme aktardım. Onun içine böyle güzel bir şekilde sardım ve buzdolabın buzluk bölümüne donması için pastamı kaldırıyorum. Daha sonra 3 saatin sonunda dolabımdan çıkarttım ve dilimleyip servise sunmak için hazır hale getirdim. Mutlaka tavsiye ediyorum. İçinizi ferahlatacak kadar güzel bir pasta oldu. Bugünlük de bir videomun sonuna daha geldim. Bizlere destek olmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yepyeni tariflerde görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.